Bugünkü videomda Canva'da hazırladığımız ve dijital bir ürün olarak satabileceğimiz düzenlenebilir tasarımları nasıl kişiye özel gönderiyorum onu göstermek istiyorum. Çünkü bana en çok gelen sorulardan biri şu. Siz linki gönderiyorsunuz müşteriye veya birine. Bu üzerinde değişiklik yaptığında sizin orijinal tasarımınızda da değişiklik oluyor ve bunu nasıl yapabiliriz diye soruyorsunuz. Bugün göstereceğim şekilde yaparsanız böyle bir sorunla karşılaşmamış olursunuz.
Burada Etsy'nin ana sayfasına geldim ve Etsy'nin ana sayfasında ilk olarak Editable Template yazıyorum. Mesela şuradan baktığımda Everbee'nin bana aylık olarak arama hacimlerinin gösterdiğini görüyorum. Editable Template Canva 1318, Editable Template 2776, Business, Wedding, Halloween, Birthday, Event, Planner, Bakers, Business Card gibi burada aylık olarak aramaları görüyorum ben. Şimdi birine bakalım. Burada Birthday yazacağım. Birthday'i seçiyorum ve Birthday'de davetiyelerden birine bakalım neler yapmışlar. Mesela şuna bir girdiğimizde, baktığımızda Canva üzerinde bu müşteri bunu satın aldığında Canva üzerinde bunu düzenleyebiliyor. Neyi düzenliyor? Burada genelde aslında var olan resim üzerinde değişiklik yapamasa da buradaki nelerde değişiklik yapabiliyormuş mesela. Bütün yazı karakterlerinde değişiklik yapabiliyor. Tarihi değiştiriyor. Kişinin ismini değiştiriyor. Telefon üzerinden yapabiliyor. Bunu ister print olarak kullanabilir, ister dijital olarak kullanabilirler. Ben burada bunların hepsini size göstereceğim aynı şekilde nasıl yaptığımızı. Daha önce çünkü biraz önce de bahsettiğim gibi link paylaştığımızda bunu müşteri buradaki karakterleri değişiyor diyenleriniz olmuş. Hani bunu nasıl yaparız diye soruyorsunuz. Veya bir müşteriye link gönderdiğinizde diğer müşteriye aynı linki gönderdiğinizde zaten değişmiş oluyor gibi. Bu problemlerle karşılaştığınızı bana söylediniz. O yüzden ben de bunu bugün göstereceğim. Şimdi hemen bir Canva'ya girelim hızlıca. Bu arada bunun fiyatı da çok iyi, yani 4.80 dolara satıyor. Gayet de yani iyi bence. Diğer birçok planner'a göre tercih edilebilir aslında. Şimdi ben burada kendi yaptığımı aslında göstereceğim sizlere. Şimdi ben buraya ilk geldiğimde buraya şey yazacağım. Birthday Invitation yazıyorum. Boş bir sayfa üzerinde çalışmamı yapacağım. Bu sayfayı oluşturuyorum. Şimdi aynı şekilde ben burada kendi hazırladığım sayfayı açacağım. Şimdi şöyle söyleyeyim size. Şimdi ben ilk olarak nasıl yaptım? Normal ben burada görseller kullandım. Burada işte elementler kısmından indirdiklerim oldu. Daha sonra aslında şöyle Creative Fabrika'dan ben Bazılarını indirdim. Biliyorsunuz ki Etsy'de hani Canva'nın kendi lisanslarını okumamız gerekiyor. Yani suspend olmamak için buradaki ürünleri kullanırken çok elementleri kullanırken çok dikkat etmemiz gerekiyor. Mesela bunu daha önce de söylemiştim ben nasıl yaptığımı. Şurada mesela şey yazayım. Diyelim ki bu ürüne baktığımda ben bu ürünü kullanabiliyor muyum? Ona bir bakayım. Mesela eğer bana commercial use'a izin veriyorsa bu şey kullanabiliyorum. Ve burada diyor ki bana dizaynlarımda, tasarımlarımda ben bunu kullanabiliyorum. Satacağım tasarımları. Sadece aynı ürünü tekrar satamıyorum. Şimdi burada kullanacağınız ürünlere tek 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 bakmanız gerekiyor. Kimini Creative Fabrika'dan indirebilirsiniz. Kimini buradan yapabilirsiniz. Ben şimdi şurada şunu göstereyim. Bütün tasarımı burada ayarlayıp bitirdikten sonra şimdi tekrar sıfırdan başlayıp bunu göstermeyeceğim. Ben şöyle yapıyorum. Onu göstereyim. Bütün hepsini böyle gruplayıp şuradan kilitliyorum. Daha sonra ben bunu birinci sayfayı oluşturduğum bu birinci sayfayı buradan sadece bu birinci sayfayı PNG olarak bilgisayarıma indiriyorum. Sadece birinci sayfayı seçiyorum ve done diyorum. Bunu indiriyorum. Daha sonra upload kısmından geliyorum ve ben bu upload kısmından buradan indirdiğim, bilgisayarıma indirdiğim bu sayfayı buraya yüklüyorum. Neden yüklüyorum? Ben eğer bunu PNG olarak indirirsem müşteri daha sonra bunlar üzerinde değişiklik yapamayacak artık. Daha sonra ben devam ediyorum ve buraya yazı karakterini ekliyorum. Bu yazı karakterlerini aynı şekilde değiştirebilecek olan yazıları ben alacağım şimdi. Şimdi burayı siliyorum. Artık bu sayfayı ben şey yapayım, açayım kilidini ve siliyorum burayı. Şimdi bunu buraya ekliyorum. Normal ekledim. Daha sonra bu yazı karakterlerini alıyorum şöyle. Yazdığım şeyleri hatta şuradan göstereyim. Yazdıklarımı seçiyorum. Grupladım zaten bunların hepsini. Kopyala diyorum ve buraya yapıştırıyorum bu şekilde. Yani bunlar üzerinde değişiklik yapabilecekler. Bunu ben indireceğim. Yani buradaki linki ben paylaşacağım. Bu sayfanın linkini, diğerlerinin hepsini sileceğim. Şimdi siliyorum bunu da. Şimdi burada hazırladım. Bu şekilde bunlar üzerinde değişiklik yapabilecek. Şimdi burası çok önemli. Daha önceden share yapmıştık. Copy link demiyoruz. Şimdi burada diyorum ki ben template link diyorum. Buna tıklayacağım. Buna tıkladığımda bunu kopyalıyorum. Şimdi buradaki kopyaladığım link çok önemli. Daha sonra ben File kısmına geliyorum ve buraya Create New Design diyeceğim. US Letter Size diyorum.
Yeni bir sayfa açıldı. Buraya şey yazacağım. Müşteriye gidecek olan, yani müşteriye Etsy'de listemizi hazırladığımızda listemize dosya olarak ekleyeceğimiz sayfa bu sayfa olacak. Bunu da US Letter Size'da ölçülerinde hazırlayacağım. Buraya müşteriye gönderilmek üzere bir yazı hazırladım. Thank you for your order. If you have questions, please feel free to contact me with me at diye mail adresimi ekledim ve burada da download template yazdım. İsterseniz access template deyin, sadece download deyin, ne demek isterseniz. Buraya da Instagram, Facebook, Pinterest neyiniz varsa, hangi sosyal medyayı kullanıyorsanız onların ikonlarını koyabilirsiniz. Aynı şekilde Instagram hesabınızın buraya gelerek linkini ekleyebilirsiniz. Burada linkini ekleyebilirsiniz gibi. Biraz önceki bu kopyaladığımız linki buraya yapıştıracağız. Şimdi download template diyorum ve buradan buraya bunu yapıştırıyorum. Buraya geldim, buraya bunu yapıştırdım. Enter dedim. Bitti. Daha sonra bunu share yapıyorum. Download diyorum ve PDF standart olarak seçiyorum ben bunu ve indiriyorum. Müşteriye bunu gönderdiğimizi farz edelim. Müşteri bunun üzerine gelip tıkladığında şöyle bir şeyle karşılaşacak ve bunun üzerinde değişiklik yapabilecek. Bir de telefondan bakalım. Telefondan nasıl oluyor ona bakalım.
Telefonda da normal bu PDF olan dosyadaki linke tıklıyorum. Bu direkt Canva'nın sayfasına yönlendiriyor ve bunu açıyorum. Bunun üzerinde değişiklik yapabiliyorum. Sadece burada kelimelerin üzerinde değişiklik yapabiliyorum. Onun dışında elementlerde herhangi bir değişiklik yapamıyorum zaten. Buradaki yazıları değiştirebiliyorum. Bu şekilde telefondan da oluyor. Benim bugün anlatacaklarım bu kadar. Sorularınız varsa videonun altına bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.